Uy. Alo? Müjde? Hah, nerede kaldın ula?
Ee, işim vardı. Ne oldu? Pek şaşırmış gördüm seni.
Ula Müjde aradı. Rüyasına görmüş. Hafta sonu Fadime diye bir kızla geziymişim. Ne dedi biliyor musun? Getirme beni oraya dedi ula.
E, dedim ben sana yavrum kadınlar hisseder diye. Kötü, çok kötü.
Ula ne edecek?
Merak etme, korkma sen, ben halledeceğim.
Bana bak, bana bak. Gözünü seveyim kurtar beni. Bir planım var demiştin. Ula kurtar beni diyorum daha.
Kurtaracağım, merak etme. Yalnız senden bir şey rica ediyorum. Sen hiç kimseye hiçbir şey belli etmiyorsun, susuyorsun. Tamam mı? Bak, yerin kulağı vardır maazallah, kötü haber ta Trabzon'a kadar uzar.
Uzar mı?
Uzar. Hadi benim işim var şimdi, sonra görüşürüz. Dikkat et, kimseye bir şey söyleme.
Uy, sen olmasan ben ne ederdim? Canım arkadaşım Vedat.
Oley be. E benim arkadaşım Cemal, sen olmasan ben ne yapardım?
Uy, e, sotalandınız mı uşağım? He, o Cemal denen rahmetlinin gelmesi yakındır da. Ulan ne diyorsun uşağım? Ne demek ne yapacağız? E, rahmetli dedim ya uşağım. Sıkın kurşunu bitirin işini de. Hadi göreyim sizi uşağım, hadi. <laughs> Eee, sizinle de olan hesabımı kapatayım da. Buyurun, ananın sütü gibi helal olsun.
Eyvallah.
Uy, hadi sen de git Cemal'le buluşacağın yere de. Sonra seni orada bulamaz da kuşkulanır. Hadi bakayım.
Emrin olur.
Hadi kolay gelsin. Ula Cemal uşağım, bir kanlın vardır, arkana bakmadan gezeysin. Ya sende mangal gibi yürek vardır, ya da onda gidenisin uşağım.
Nasıl abi, yakıyorum değil mi?
Ya ben anlamadım, niye sen gidiyorsun da Cemal gitmiyor?
Oğlum, kız görür görmez bana hallenmiş.
Sallama be sallama.
Sallama be sallama, kız olsan anlardın canım. Şu bendeki çekicilik, delici bakışlar, endam. Ha, hangi kız vurulmaz be?
Aman inanma Bruder, yine yüksekten atıyor.
Şişt, çocuklar bakın, ben size işin aslını anlatayım. Bana yemin ettirdi ama anlatacağım. Bu kız Cemal'e gitmiş, demiş ki ben bu yakışıklıya fena vuruldum, ona gidin söyleyin, eğer kalbini bana açmazsa kendimi camdan aşağı atacağım demiş. Yani sizin anlayacağınız, ben Cemal'i de severim biliyorsunuz. Hayat kurtarmaya gidiyorum. Hayat.
Ula Vedat, sana bir şey diyeceğim.
Dedikleri doğru mu?
Ya ne dediyse doğrudur da. Uşağım, sana bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar lütfen, biliyorum kıskandınız ama lütfen, biliyorum hepiniz şaşkına döndünüz şu an ama mukadderat, kader. Çok sevdiğim bir laf vardır, bilir misiniz? Her zaman yakışıklı adam güzel kızı dansa kaldırır.
Anam! Havanı yesinler. Sen bir dolap döndürüyorsun ama neyse.
Ya ula bir dinlesene beni Celcel. Bak, bak uşağım.
Söyle canım.
Dün gece rüyamda gördüm.
Hı hı.
Başına çok kötü şeyler geliydi.
Ne gibi canım?
Ya ula vuruyorlardı seni, Niyazi oluydun. Ya içim rahat diye dur, gitme ne olur.
Oy korkma şaşkın korkma. Karşında koskoca Bodrum Paşası var. Bana hiçbir şeycik olmaz.